Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Brawl Stars oynuyoruz. Yapma. Korktum ya. Oyuna ilk başladığımızdan şuraya geldi iki tane savaşçı. Rakibimiz mi bunlar? Bunlar robota benziyor ya. Yani Brawl Stars normalde de oynadığım için biliyorum. Aha. Crow sesi geldi. İlk video olduğu için şansımız kötü gidecek Roblox'ta. Yani Brawl Stars Roblox. 3 boyutlu gibi. Hı. Bu ne? Allah. Düt düt düt. Düt düt düt. Geldim. Ultim var şu an. Oo, burada da buldum. Nasıl çıkacağız? Cıcık. Hani nasıl çıkıyoruz? Of, çıkılmıyor. O zaman ne yapayım? Böyle çıkacağım. Bu bir şey yapmıyor. Orada da gördüm galiba. Şunu alayım, bak gözümde kaldı. Şayı. Tayo. Ya hiç kimse yok mu? Aha, silah sesleri. Dın dın. Allah, nereye geldik? Ha. Vaça maça. Oğlum biz nasıl buraya geliyoruz? Şu. Bar. Bar. Ya ya hak. Bir tane daha ya hak. Bir tane daha ya hak. Bugün kutuları biriktireceğiz. Geliyorum yardımlara kardeşlerim. 1000 tane falan yapacağım bu videoda. <clears throat> Yapmaya çalışacağım doğrusu. Ondan sonra da diğer bölüm belki kutu açarız. Bayağı yani biriktireceğim. Bul gel la buraya. Abi Crow geldi. Gel lan buraya.
Ultim de var lan. Herkesi alırım ha. Oğlum o. Bak nasıl kaçıyor. Allah. İsmi de koymana laf. <clears throat> Ve canımız var. O yüzden de al. Arkamızda mı? O değil. Hayır koçum, bir sıkıntım var. Blood bum. Bum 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 bum. Daha ilk başladığımızdan olduğu için. Aha. Topla topla topla. Benim için mi vermişler? Ya ne yapıyorsunuz siz? Gelirler şimdi alırlar bunlar. Oh yeah. Aldım. Biraz. Colt mu alsam Nita mı Şarap mı? Biz bir tane Nita alayım. Nita alalım. Aa Nita. Hayır. Nita Nita. Lan. Nereye bastım? Heh, öldürdük. Bak. Oscar. Ay ay kaç. Bunlardan ulti kasabiliyoruz. Onun güzel yanı da bu. Bım. Bım. Ay. Bam. Ya bir yerde kavga var da nerede? Ay, sesler yakınlaşıyor. <laughs> Önümdeymiş zaten. Gel buraya. Pem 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 pem. Allah nereye girdik? Kavga yaşanıyor ve Pem ölüyor. Pem ne oldu Pem? Ay götür bizi uzaklara. Lan nerede? Birine bul ayı. Ay artık birine bul. Ay artık git. Piper ver Piper. Piper. Lan ayı da zıplıyor. Piper. Nerede Piper? Piper öldü. Piper öldü. Dun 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 dun. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan Piper. Attım ultimi. Ay gidiyor. <laughs> 181 oldu da bir tane çöz bakayım. Şimdi kül de alacağım, kül. Kül. Şimdi. Açıyorum Fatih Bey. Uçma lan uçma. Lan arkamda bir mi?
Şöyle abla. Şöyle abla ver. Artık yani sıkıldım. Hala ultimi hala atıyorum ha. Bir daha Shelly, Meli, Allah belay. Oh, burada ayı ölmüş. Ayı. Hı? Orada bir şey gördüm. Brock. Brock, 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 Brock. Brock kaç taktiğini yaptım ve ölmüş. Buradan nasıl çıkacağız valla? Tam Barley gitmiş. Lan bir şey gidelim buraya. Hırsımı senden çıkarmazsam. Bir tane Acaba Barley nerede? Hayırdır koçum benim yani. Bir sıkıntı mı var ya? Çeliğiyle dağıtıyoruz ortalığı ya. Hemen taktik. Lan yakında Nita doğdu. Bak şimdi. Nita. Dostum öldün. Lan. Bir dakika, uçma zamanı. Barley geliyorum dostum benim. Ha, Barley öldü. Hoppa. Şuna mı öldünüz ya? Tek attım. Ay iki vuruşta aldım. Aklımı. Kavga var şurada. Patlamayı gördüm. Kankiler şuraya çıkamıyorum. Yan, yan, yan abi, yan abi, yan abi, yan abi, yan abi. Boom! Leon abimizi öldüremedim. Gel lan buraya. Ulti at. Öldü. Ben de ölmüşüm. 250 kupada olamadık da.
Siper aldık. Bismillah. Tamam mı? Bir gitti. Ama burada. Oh. Biri daha gitti. Biri daha gitti. Herkesi tak tak. Neyse arkadaşlar, bu bölümlerinde bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Belki de diğer bölümde kutu kasabiliriz.